Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Beni tanımayanlar için ben Emine bu arada. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben hala evle uğraşıyorum. Biraz sonra size göstereceğim. Bir iki yerde sıkıntı çıktı. Vestiyerimizi yaptırıyoruz bu arada, onu söyleyeyim. Vestiyerim ve mutfaktaki e, buzdolabının üstündeki dolap yapılıyor. Bugün onlar yapılacaktı. Sabah geldi arkadaşlar, başladılar işlemleri yapmaya ama bir iki yerde sıkıntı çıktı. Bazı yerlerin ölçüsü yanlış alınmış. Ee, içe çekmece dedik, oraya raf gelmiş. Yani hep bir karışıklık oldu. Aslında biz ters insan, insanlar değiliz ama bugün her şey ters gitti nedense bilmiyorum. Vardır bunda da bir hayır diyorum. Bugün yani ev o kadar battı ki size anlatamam. Şimdi göstereceğim. Zaten geliyormuş arkadaşlar da diğer yapılacak işlemleri yapacaklar işte. Ön kapakları takılacak, çekmece takılacak. Çekmece de halloldu diye biliyorum. Bir de e, biz frenli istemiştik. Kapakların işte ayarlarını. Bu düz ayarlı olmuş. Yani direkt çarpıyor. O yüzden öyle de istemedik. Onlar da değişecek. Şimdi size göstereceğim. Neler oldu, neler bitti. Zaten birazdan da arkadaşlar gelip takmaya başlarlar. Bakın şu evimin haline. Mobilyacıların eşyaları burada. Şurası yapıldı. Şöyle göstereyim ben size. Buraya tüm raflar atıldı. Buranın iki kapağı gelecek. Buranın işlemi bitti aslında. Ama şuraya gelecek olursak biz buraya çekmece istemiştik. Böyle gizli bir çekmece. O yapılmamış. Şunlar takılırken o kadar sorun çıktı ki ayarlanmadı. altı tane olmadı, yedi tane oldu. Böyle sinir oldum yani ama bitti. Burası tamam. Böyle buraların kapakları takılacak ve şu üst çıta takılırken çok sorun oldu. Hatta şurayı kesti arkadaşlar. Oraya yapılacak şimdi. Bu alt taraf yapılacak. Evin halini görüyorsunuz zaten. Ev berbat bir halde. Burası böyle. Burası da bitti. Dolabın üstü. Mutfak, e, mutfaktaki buzdolabının hemen üstü. Buraya bir raf atıldı. Zaten şimdi temizlerken de gösteririm ben size. İki tane de kapak yapıldı. Bu arada dereceyle oynanmış. Onu değiştirmem gerekiyor. Bu kadar yani. Şimdi geldiler. Kapıyı açtım zaten, bekliyorum yukarı çıkmalarını. Bura halledilecek. Daha sonra ben burayı temizlemeye başlayacağım inşallah.
Az kaldı, yapılıyor.
Az kaldı vallahi. Dolap bitmek üzere. Ama abim benden çok çekti. Bura olmadı abi, şura olmadı abi. <laughs> Sabahtan beri bizim dolapla uğraşıyor. Allah razı olsun. İstediğimiz gibi oldu ama hepsi. Sadece şu kulplarda biraz anlaşamadık ama ölçüyoruz ölçüyoruz eşit gibi. Uzaktan bakıyoruz yamuk gibi. Ama doğru oldu. Beğendin mi Musa?
Beğendim ben, güzel oldu.
Güzel oldu değil mi? Her yer ayna. Bak ne güzel. <laughs> Abi de diyor ki bu modeli nereden buldun? <laughs> Çok uğraştırdı bizi.
Dolabım bitti arkadaşlar. Ustalarımız da gittiler. Hemen size şöyle açıp birazcık göstereyim mi? Düzlemeden, temizlemeden önce. Şu en üstü botlar ve çizmeler için ayırdık. Uzun olsun dedik ya da kutular için, öyle söyleyeyim. Buralar böyle ayakkabılık. Ayakkabılar için işte rampalar gelecek oraya. Ama içleri berbat. Önce bir içlerini alacağız. Süpürgeyle daha sonra da sileriz. Bu arada şu kapağı şöyle göstereyim size. Tavandan tabana kadar, yani sıfıra sıfır yaptırdık biz. Şöyle burayı da açayım. Burada da şöyle boş büyük bir alan bıraktık. Belki oraya ilaveten sonradan bir raf yaptırırım, bilmiyorum. Askılıklarımız bu şekilde de bir askılık koyduk öne. Şöyle iki tane de böyle gizli çekmece. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. İki tane de gizli çekmecemiz var. Bunun işte birine terliklerimizi, günlük kullandığımız terlikleri koymayı düşünüyorum. Diğerine de ıvır zıvırları. Ama bakarız.
Güzel oldu ama.
Beğendin değil mi?
Ben beğendim.
Usta ne diyor? Ama nereden buldun bu modeli? <laughs> Sabahtan beri uğraşıyor adamlar. Çünkü şöyle söyleyeyim, bakın şurada, yani nasıl görünüyor bilmiyorum ama şurada hafif bir eğrilik var. O yüzden kapaklar oturmadı.
Ne?
Yani şurada sıkıntı yaşadılar ya, duvardan dolayı, yani aslında insanların bir suçu yok.
Ya tavan tavan sıfıra sıfır olmuyor. Sıvı hatası.
Heh, çok zorlanıyorlar. Ama bakın böyle oldu. Ay. Bakın böyle oldu.
Sıfıra sıfır.
Gayet buradan da her yeri görebiliyorsunuz. Ben çok beğendim. Çok eğlenceli.
Güzel.
Ama avize bile battı.
Sıvı hatalarından dolayı oluyor.
Beyaz avize. Musa'ya biraz önce diyorum ki avize beyazdı, sarı oldu. Anlamıyor ne demek istediğimi.
Aa, toz olmuş. Bugün temizlik var.
Bugün büyük temizlik var. Önce bunun pisliğini alalım.
Ben de arkadaşlarla sözleştirdim ya.
Hadi güle güle o zaman. Gel canım. Evet hadi gel.
Ciddi misin? <laughs>
Hadi görüşürüz. Hadi hadi hadi. Hadi çık.
Ben sana kıyamam tamam.
<laughs> Şu evin haline bak.
Yaparım.
Şu evin haline bak.
Tamam ben ben sana yardımcı olurum.
Şurayı göstermiştim değil mi? Aynen burayı göstermiştim. Başka göstermediğim bir şey kalmadı. Ben şimdi bunun içine böyle süpürüp geliyorum hemen. Maşallah maşallah. Allah'ım esirgesin. Alayım mı?
Yok yok ben iniyorum şimdi.
Çok terlemişsin.
Sen ne oyalanıyorsun ne oyalanıyorsun lan?
Ben iki odayı bitirdim, arka iki odayı. İçlerini alıyor. Bu tarafa aldın mı? Bu tarafa aldın mı?
Aldım aldım.
Almış bakın. Tertemiz olmuş. Çok gerginsin.
Şş, kime diyorum?
Efendim?
Çok gerginsin.
Yo, ne oldu ki?
Ellerine sağlık vallahi. Pisliğin hepsini almış. Biraz önce de bir bağırıyor ki poşeti çektirdim, poşeti çektirdim diye. Poşeti nasıl çektirdin? İtiraf et.
Makine çekiyor ki.
<laughs> Makineden çok garip bir ses çıktı.
Ben makinenin ağzına hiçbir şey almıyorum ki. Her şeyi çektiriyor.
Her şeyi çektiriyorsun değil mi?
Çekiyor çünkü kuvvetli.
Çok terlemişsin ama hadi bir su iç.
Dur ben de su içeyim kendime gel.
Ama güzel oldu. Eline sağlık. Buraları da almış. Buralar hep tozlu tozluydu. Şimdi ben de ne yapıyorum biliyor musunuz?
Oy.
Yatak odası...
Hiçbir şey yok.
Ay aşk olsun Musa. Yatak odasıyla çocuk odasını bitirdim. Kapattım hatta kapılarını. Balonlarım hala burada. Sönmediler. Ee, şimdi salonu tozunu alıp silip süpürüp çıkıyorum. Yani buralar bitsin, en son artık bunun içini silip yerleştiririm diye düşünüyorum. Çünkü daha burada hararet mi yapmışsın?
Ay hararet yapmış. Eyvallah.
Daha burada bunlar var. Bunların hepsi ortada. Bunların hepsi şuraya yerleşecek. O yüzden daha çok işimiz var.
Öyle izlemecik de yakın olan gelsin de yardım etsin.
Diyorsun.
Nereye?
Kimse gelmez. <laughs> Virüs var. Neyse ben devam edeyim. Sizinle artık bu aşamada görüşeceğiz büyük ihtimal arkadaşlar. Yükseklerdeyim. Burayı bitirdim arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim bunları. Üst tarafa e, çelik tencerelerimi koydum. Böyle ikili ikili yaptım. Bu mısır kovalarını çok kullanmıyoruz. Piknik setim. Gidecek zaman buradan alırım hemen diye. Benim hep diğer evimde bunlar sorundu biliyor musunuz? Çok fazla böyle şekerlik e, çay kavanozlarım falan vardı. Sığdıramıyordum. Nereye koyacağımı bilemiyordum. Daha şundan iki tane daha var. Boş değil onlar. Yıkayıp onları da buraya koyacağım. Bu şekilde robotumu buraya koydum. Ekmekliğim de burada. Burayı bitirdim. Tertemiz oldu. Şöyle size göstereyim. Herhangi bir şey sermedim buraya. Normalde diğer dolaplarıma sermiştim ben. Böyle yuvarlak yuvarlak. Ama buraya sermedim. Böylece bu dolap bitmiş oldu. Ben artık tepeden ineyim. Değil mi?
İn artık.
<laughs> Yemek bekliyor. Yemek yiyeceğiz şimdi. Buralar bayağı dağınık. Şimdi ben burada inip yemek hazırlayacağım bize.
Emine Hanım.
Efendim?
Yeni dolabını silmeye mi başladı?
Evet. Yeni dolabımın tek zorluğu ne?
Hı.
<laughs>
Boyun mu yetişmiyor?
Yokum ben. <laughs> Üst katları şunu ve şunu Musa Cem sildi. Allah razı olsun. Şimdi altları da ben siliyorum.
Güzel oldu sanki.
Sanki mi?
Benim hoşuma gitti.
Ben de beğendim.
Aynen.
Rabbim hasılıydı, kullanmadım.
Bu askerler ne bekliyor burada?
Onlar e, diğer odaları temizleyip biz buraya geldik abla diyorlar.
<laughs> Gerçekten asker gibi sıralanmışlar, şuna bak.
Anca işte şimdi her yeri kapattım.
Bizim evin askerleri. Bir de görevde.
Ara koridor.
<laughs>
Ara koridora <laughs> kaldı bir tek sıra. Koridor ve mutfak silinecek.
İyi hadi bakalım. Biter mi bir saate? Vallahi.
Daha içleri yerleşecek. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bunların içine o örtüleri örtemeyeceğiz. Ee, çünkü diğer evdekinin eni şöyle biraz daha kısaydı.
Ya örtüyü örtüyü boş ver. Böyle düz ser ne güzel yap.
Örtüsü olacak yani bunlar. Heh, sonunda inebildim.
Ne yapacaksın örtüyü? Temizlemesi de kolay olur ki böyle.
Hı?
Temizlenmesi de kolay olur.
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım. Sil gitsin. Örtüyü topla bilmem ne yap.
Tam bir kabus arkadaşlar. Ayakkabılar çıktı sonunda meydana. Bu kutuların hepsi boşalıp buraya yerleşecek. Allah izin verirse. Bu arada sildim. Çok güzel oldu. Hatta sildik. Değil mi? Artık görünüyorsun buradan.
Vallahi.
<laughs> Evet. Yoruldu biraz. Diyorum ki git dinlen.
Başım çıktı ya.
Dinlemiyor. Şimdi şu iki çekmecenin birine şeyleri koyacağım. Terlikleri. Hatta alırsa panduflarımı da koyabilirim. Bu arada yine nefes nefese kaldım. Yoruldum. Dediğim gibi buraya hemen içeri terliklerini koyacağım. Daha sonra alt rafı düzenleyeceğim. Ayakkabılar çok zor oldu. <laughs> Gerçekten. Neyi nereye koyacağımı şaşırdım. Bir de diğer evde çoğu sığmıyordu. Kutulu olarak en üste kaldırmam gerekiyordu ama burada sığacak sanki. Hepsi. Ama çok karışık ortalık. Allah'ım ne zaman bitecek? <laughs>
Aman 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 abo abo abo. Aman Allah'ım.
Ne yapayım? Ay video çekilmiş zannettim.
Burası güzel olmuş ama şuraya bak şuraya.
Bunun bir açıklaması olmalı Emine, şuna bak.
Neyin? Ay.
Çok dağınık çalışmışsın.
Tek başıma çalışıyorum çünkü.
Tek başına mı?
Evet.
Nasıl?
Keşke kamerayı buraya açsaydım da görselerdi.
Bu kamerayı kim tutuyor şu anda?
Dizi izlediğini. Dizi reklama girdi çünkü.
Şu anda kim tutuyor bunu? Ay ay.
Ay ay öldüm öldüm. Ama bir şey söyleyeyim mi? O evde sığmıyordu ya ayakkabı.
Bunlar ne için bunlar?
Kış geliyor.
Bak. Bu Emine'nin. Bu Emine'nin. Bu benim. Bu Emine'nin.
Çünkü sana kışın çorabı bile zor.
Benim diye bir şeyi kaç defa duydun? Ah, vallahi düşüyordum ha.
Bak şu senin, şu senin, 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 senin.
Şu
<laughs>
ya gene hadi sayalım mı?
Hayır hayır.
Hadi.
Hayır gerek yok.
Ee, o zaman.
Ama bayan... Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bayanlarda şöyle bir şey var.
Ya sadece bak şuraya baktım sadece. Burada bir tane var benim. O da şu boz ayı.
Çünkü sen bak sana terliği bile zor giydiriyoruz.
O da şu boz ayı. Yani güzel bir şey değil.
Doğruyu söyle. Doğruyu söyle. Niye yalan söylüyorsun? Acaba bu kutulardan lazım olur mu hiç?
Dursun, belki gerek olabilir. Niye olmasın?
Bir iki tane ayırsam mı?
Hah, görüyor musun? Bahçe çizmesi. Bunu portakal bahçemizi sulamaya giderken giyiyoruz. Değil mi Emoş'cum?
Bence ben şunu... Ha?
Bunu portakal bahçemizi sulamaya giderken.
Ya yapma. Ben şöyle iki tane ayırayım her ihtimale karşı.
Ama çok dağılmış buralar.
Yo aha bitti ki, ne kaldı? Ben saatlerdir burada bunlarla uğraşıyorum.
Ben ne yapayım? Ben sana ilk başta yardım ettim.
Hayır yalan söylüyorum.
İlk yardım etmedim mi?
Tamam üstleri sildim.
Tamam. Ama bunlar da ben anlamam ki nereye ne hangisi olacağını.
Ben ses yaptım.
Kimse yok ki apartmanda.
Aynen.
Ama düzenli gidiyorsun sanki.
Az kaldı. Şu senin botlar yukarı çıkacak.
bir, iki, üç, dört, beş raf. Emine'nin daha doğrusu beş buçuk. <laughs> Şu yarım.
Hayır ama daha yıkanan ayakkabılar. Ama bir dakika, daha senin spor ayakkabıların yıkanıyor.
<laughs> Emine yarım raf benim.
Hayır bir dakika konuşayım.
Heh.
Senin spor ayakkabıların yıkanıyor. Terliklerin dışarıda.
Tamam, bir raf olur, yarım raf. Bir raf olur. Senin bir, iki, üç, dört, aşağıda beş buçuğu da var. Beş buçuk raf.
Ama bak yani bunun çoğu böyle düğünlük falan.
Benimki?
Ya siz hep aynı şeyi giyiyorsunuz.
Ay.
Alışmışsınız.
Tamam hadi hadi hadi.
Şunu şöyle koyacağım.
Aha, o da var. Ne o?
Çizme.
<laughs> Altı buçuk raf oldu. Tamam.
<laughs> Nasıl koyacağım?
Bir ellilerin bir altmış mı?
Aşk olsun.
Kaderi mi?
Gel buraya. Bırak o kamerayı. Çabuk.
Sen güzelliğinle her şeyi kapatıyorsun.
Bak şimdi diyecekler ki gidecekler ki çocuğu azarlama.
Ver hadi ver.
Hadi tut ucundan.
Ver hadi ver. Ver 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 ver.
Kafamıza geçecek.
İyi ki boyum uzun.
<laughs> Öyle mi koyuyorum?
Ne yapayım?
Yettirmem lazım.
İteyim mi?
Evet. Daha senin çizmelerle benim çizmelerin devamını koyacağım.
Herhalde oldu. Hadi kapatıyorum. Kapatış yapacak mısın?
Hayır, daha yapmayacağım. Daha gezdirmedim ben.
Tamam hadi hadi hadi.
Ya buralar bitmedi. Ya ne kadar acele ediyorsun, buralar bitmedi. Daha bak açılan bir kolimiz var burada.
O ne?
Bilmiyorum, bakacağım.
O da mı senin?
Hayır. Bu kimin?
Hadi o benim neyse de ıvır zıvırlarım.
Vay, bu da diğer evin yadigarı arkadaşlar. Size.
Kamera almadan önceki.
Hayır, kamera aldıktan sonra da kullandık bir iki kere.
Kullandı. Genelde kamera almadan önce kullanmıştık.
Hatırlarsanız.
Işıklar çok kötüydü.
Aynen. O ev biraz karanlık bir evdi. Hı. Böyle bir şey yapmıştım. Size vlog çekebilmek için. Yadigarım.
Ha, bir tane ayakkabım çıktı benim oradan. Yanında tabii ki de Emine'nin ayakkabısı.
Altındaki de senin.
Bir tane başka.
İki tane bak, altındaki beyaz.
Tamam hadi iki oldu.
Bak bu da senin. Ben mesela bunu asla kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, temizliğim bitti. Pırıl pırıl yaptım. Yerleri hatta böyle iki üç kere sildim ki tamamen parlasın, o tozu pisi gitsin diye. Şimdi size bu dolabımdan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki dolabım bugün takıldı. İçerisinde daha yenice yerleştirdim. Şöyle açalım hemen. En baştan şuradan başlayalım. Burada bizim gerekli evraklarımızın olduğu bir kutumuz var. Hatta o Karaca'nın kaşık çatal kutusuydu. Ben ona öyle bir kutu yaptım. Siyah güzel bir kutu. Burada boş bir kutum var. Askılıklar henüz boş. Buraya büyük bir ihtimal iki üç tane market çantamı asarım. Hemen alıp çıkmak için. Burada panduflarımız var. Şöyle göstereyim.
Burası da bu şekilde erkek terliklerini koydum ilk çekmeceye. Şu bana ablamdan hediye gelmişti bohçada. Bunu da annem ördü. Öyle söyleyeyim. Hemen burada da kapalı terliklerim var. Bayan terliklerim daha doğrusu. Ama daha şuralara, yani şu kısımlara açıklar da gelecek ve bu biraz geriye çekilecek. Şu anda açıklar makinede ve yıkanıyor. Çünkü genelde açıkları kullandık. Eve ilk geldik geleli. O yüzden buraya da temiz bir şekilde koymak istedim. Hemen bu kısımda da şöyle açayım. Ayakkabılarımız var. En üstte yine çizmem var. Burada da çizme var. Şurada Musa'nın botu var ama gözükmüyor. İki tane orada boş kutu ayırdım. Ne olur ne olmaz lazım olur diye. Hemen şu kısım boş kaldı. Buraya botlarımı koydum. Eşimin botu var yine bir tane. Burada düğün nişan ayakkabılarım, yani topuklu ayakkabılarım var. Öyle söyleyeyim. Burada daha günlük kullanabildiğim topuklu ayakkabılar. Burada yine eşimin ayakkabıları. Burada benim ayakkabılarım şu şekilde. Burada sandaletlerim var arkadaşlar. Burada da bir tane terlik. Bu terliğin yanına dışarı terliklerimiz devam edip gelecek. Onlar sıra bekliyor. Makinede <laughs> yıkanma sırası. O yüzden daha buranın devamı olacak yani. Bir iki tane de ayakkabı var bu arada yıkanması gereken, onları da ayırdım. Öyle koymak istemedim. Bu şekilde. Daha eminim ki bura değişik değişik haller alacak, düzenlenecek. Ama şu anlık böyle. En azından kilerim boşaldı. Çünkü ayakkabılarım kilerde bekliyordu. Böyle. Bu şekilde. Modelini de göstereyim size. Yani gösterebildiğim kadar daha doğrusu. Biz boydan boya yaptırdık. Temizliğim bittiği için de hemen buraya koku küremi açtım arkadaşlar. Koku küresi almak istediğimi size söylemiştim geçen ama mağazada beyaz yoktu. Ben de Trendyol'dan getirttirdim. Linkini de sizin için yorumlara bırakırım. Bu arada bir düzeltme de yapmak istiyorum. Şu kokuyu hatırlıyorsunuzdur. Alışveriş vlogumda göstermiştim. Fakat bu koku e, küre kokusu değilmiş. Öyle söyleyeyim ben size. Bu koku elektrikli süpürgenin kokusuymuş ama ben kürede de kullandım. Herhangi bir sorun olmadı. Kürenin içerisinde bir de şöyle tester koku geldi. Küçük boy. Bu da fena değil. Ama biraz hafif. Bence bu daha güzel. Şu anda da bu çalışıyor zaten. Şimdi geçip bir kahve yapmanın tam da zamanı. Hem eşime hem bana.
Kahvelerimizi içtik güzelce eşimle. Üzerine bir de meyve yedik gecenin bu saatinde. Ama saatimiz şu anda, size de göstereyim, on bir yirmi yedi. on bir buçuk. O yüzden ben artık vlogu kapatacağım. Daha sonra da hemen şu ojelerimi sileceğim. Çünkü temizlik yaptığım için gerçekten çok kötü oldular. Yarın böyle gitmek istemiyorum işe. Bunları halletmem gerekiyor. Artık vlogumu burada kapatıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Nasıl, beğendiniz mi? Başka fikriniz var mı burası için? Bakalım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.